Evrenin içindeki her bir elektronun aynı olduğu doğru mu? Kesin olarak bildiğimiz şey, şimdiye kadar ölçtüğümüz her elektronun tam olarak aynı olduğudur. Aynı. Bir elektronun herhangi bir özelliği, diğer elektronlar tarafından kesin olarak temsil edilmez. Yani sormamız gereken bir soru var. Bu bir açıklama gerektiriyor mu? Sorabiliriz. Ya da sadece orada kalmasına izin mi vermeliyiz? Ya da evrende bu kadar elektronun olmasına sadece izin mi veriyoruz? Hangi şekilde meydana gelirse gelsin, hepsi tam olarak aynı mı? Soru şu şekilde ortaya atıldı. Belki de birbirlerine benziyorlar çünkü hepsi aynı tek elektrondur. Bu nasıl işe yarar? Evet. Lütfen. F. Evet. Evet. Diyor. Tamam. Diyor. Tamam. P. Şimdi iyi şeylere geliyoruz. Diyor. Evet. Birkaç yıl içinde keşfedildi. Elektronun antimadde parçacığına, yani pozitrona diye adlandırdığımız şeye, tamam. Bu garip çünkü tüm özellikler normal parçacığın tersine. Bunu anlamanın bir yolu var mı? Ve anlaşılan bazı durumlarda antimaddeyi olağan maddenin zaman içinde geriye doğru hareket etmesi olarak yorumlamak mümkün. Vay canına! Tamam, bu bazı denklemleri çözüyor. Antimadde ile ilgili. Eğer buna izin verirseniz şöyle bir soru sorabilirsiniz. Eğer bir elektron zamanın ileriye doğru gider ve sonra geri dönerek zamanın gerisine gider ve bunu sürekli yaparsa bulunduğunuz yerde zamanın neresinde olursanız olun, gözlemi yaptığınız anda elektroniklerin zamanın ileri ve geri hareket ettiğini göreceksiniz. Hayır, hayır, beni alman gerekiyor. Bunu sen yaptın mı? Benim olduğum yerden de yap. Bazı elektronların aslında zamanın gerisinde giden elektronlar olup olmadığını düşünüyoruz ve onları ölçme anında yakalıyormuşuz gibi görünüyor. Sanki sıradan elektronlarmış gibi. Zamanın ileri tarafında mı gidiyorlar? Muhtemelen hayırdına. Bu noktada muhtemelen hayır dememizin sebebi deneysellikle bunu kanıtlayamamış olmamız dışında. Ama bekle, henüz kanıtlamadan vazgeçme. Tamam, Finch, bana her bir elektronu açıklayan, tam olarak her bir elektronun varlığını hesaba katan açıklamanın tamını ver.
Sonra bunu çürütmek için geriye dönebiliriz, değil mi? Çünkü birbirimize göre hareket ederek zaman içinde ileri geri gidiyoruz. Özel görelilikte dünya çizgilerini düşünmek. Şimdi, eğer şeylerin sadece geçmiş ve şimdi arasında, geçmiş ve şimdi arasında geri gidip geldiğini, geri gidip geldiğini, geri gidip geldiğini hayal edersen, o zaman her seferinde bir elektronu ölçtüğünde, aslında her seferinde aynı elektron ama sadece zamanın farklı bir anında bu onun farklı bir kısmı.
Dünyasında. Ah, Yani her zaman geriye ve ileriye doğru zaman yolculuğu yapıyor, değil mi? Tamam ama bekle, benim deneyimde bir elektron var. Ama şimdi cama bakıyorum ve bir ağaç görüyorum. O ağaçta da elektronlar var da. Yani ağaçtaki elektron ile benim deneyimdeki elektron aynı elektron, sadece farklı bir dünya çizgisi üzerinde şu anımı farklı bir konumda kesiyor. Evet, çok güzel ifade ettin. White, bu çok çılgınca geliyor.